Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Armageddon başladı mı? İsrail'in Gazze saldırıları ve akabinde Amerika Birleşik Devletleri ile birlikte Lübnan'a karşı yaptığı askeri hazırlık akıllara Armageddon Savaşı'nı getirdi. Dini kehanetlere dayanan bu savaş Kıyamet Savaşı olarak da biliniyor. Kıyamet Savaşı'nda dünyanın bütünüyle yok olacağı ve ciddi bir kaosa sürükleneceği varsayılıyor. Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Joe Biden, Rus Devlet Başkanı Vladimir Putin'in Ukrayna'ya karşı nükleer silah kullanması halinde dünyayı Armageddon ile tehdit etmişti. İngiltere'de 23 Nisan 2023 günü cep telefonlarında aşırı hava koşulları, nükleer saldırı, felaket ve terör eylemleri gibi acil durumlar için 10 sayın yüksek sesli bir uyarı sistemi ile Armageddon'u test etmişti. Armageddon Savaşı, Yahudiler ve Evangelikler bir yanda, diğer insanlar öteki tarafta karşılıklı yapılacak bir savaştır. İslam'da bu savaşın Hatay, Amik Ovası'nda, Hristiyanlık ve Musevilikte ise Megiddo Dağı'nın eteklerinde olacağına inanılmaktadır. Amerika Birleşik Devletleri ve bazı batılı ülkenin desteğini alan İsrail'in savaşı yayma çabaları, ileriki günlerde Türkiye ile İsrail'i tarihi bir hesaplaşmaya götürebilir. İsrail'in hayalperest tutumları karşısında Türkiye'nin çok dikkatli olması İslami kaynaklarda da adı geçen Armageddon Savaşı'nın Hatay Amik Ovası'nda yaşanacağını unutmaması gerekiyor.